Burası Yenişehir Hastanesi. Sadece yüz lira. Yanlış duymadınız, yüz lira idi. doksan liraymış. Parayı yatırınca öğrendim. İçin bir hafta beklemek zorunda kaldım. Geçen hafta geldim, yüz liram yok diye parayı yatıramadım ve parayı yatıramayınca gittim ve bugün geldim bir hafta sonra ehliyetimi, kimliğimi yenileyebilmek için. Şimdi bu bilerek yapılıyorsa şayet, bilerek yapılıyorsa ve bilerek insanlık yok ediliyorsa, peki bunlar hayvan mı diyeceksiniz? Hayvanlara kurban olsunlar. Hayvanlar bile bu kadarını yapamaz. Hayvanlar kendi yavrularını, kendi cinslerini korumaya alırlar. Birbirlerini korurlar. Her neyse. Peygamber Aleyhisselam zamanında bir tane doktor, tabip tövbe etmiş, Müslüman olmuş. Sahabe-i kiramdan İslamiyet'e hizmet açısından, yani hizmet edebilmek için oraya yerleşmiş. Bir yıl beklemiş, kimse gelmemiş. İki yıl beklemiş, kimse gelmemiş, gitmiş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a şikayet etmiş doktor. Yani şimdiki doktor, eskiden tabipler diyorlardı. Ya Resulallah diyor, ben diyor geçen ömrümü boşa geçirdim. Allah rızası için burada hastalara bedava tedavi edeceğim ama bir tane hasta benim kapıyı çalmadı iki yıldır diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam diyor ki ne diyor? Sen bilmiyor musun ki diyor, mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'a uyanlar benim hadislerimi, sünnet-i seniyemi yerine getirenin başı bile ağrımaz diyor. Adam diyor yani bir baş ağrısı için bile kimse gelmedi diyor. Şimdi bu kadar insan, bu kadar hastalık türüyorsa içimizde acaba hangimiz dört dörtlük Müslümanız, o soruyu sormayın. Hakikat burada. Ve düşünün, sadece bir yüz lira için bir hafta sonra geldim, raporumu aldım, gittim ehliyet.